LGS 2024 tayfa. İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca ben. Step 19, 19. etaba geldik. 6. ünitedeyiz. Neydi 6. ünite? Adventures. Maceralar ünitesi. Maceralı bir ünitedeyiz. Hazır mısın? Hadi hemen başlayalım. Girelim şu maceraya. Neler yaşayacağız? Bakalım. Evet, önce her zamanki gibi neyle başlıyoruz? Words, yani kelimeler. Kelimeler bizim için çok önemliydi. Bunu biliyorsun artık. Ben kelimeleri sizin için ne yaptım? Parça parça hazırladım. Grup grup gruplandırdım. Neden? Kolaylıkla öğren ki her o kelimeyle karşılaştığında o kelimenin ait olduğu grubu da çok iyi bil. Bu çünkü çok işine yarayacak. İlk grubum Water Sports. Bu ünitede çok maceralı, çok adrenalinli, çoğu zaman da tehlikeli sporlar göreceğiz. Water Sports, suyla alakalı sporlarımız nelermiş? Canoeing, kano sporu, diving, dalış. Sever misiniz dalış yapmayı? And kayaking, kayak kano sporu. Şimdi kayaking dediğimizde sakın aklınıza o kışın yapılan karda kayılan kayak gelmesin. Bu ünitede nerede kayaking görürseniz mutlaka aklınıza incecik kano gelecek arkadaşlar. Kayak kano sporu. Kite surfing, rüzgar sörfü ya da biz buna uçurtma sörfü de diyebiliriz. Rafting, akarsu üzerinde şişme bir botla ekip halinde arkadaşlarınızla bottan düşmeden hareket etme gitme sporu. Sailing, denize açılma. Neyle? Yelkenliyle. Bu sporu daha çok sevenler var. Denize açılma sporu diyelim. Scuba diving. Az önce diving dedik, dalış dedik. Eğer biz buna scuba diving dersek o zaman tüplü dalış. Suyun altında daha uzun süre kalabileceğiniz ve underwater, suyun altını explore, keşfedebileceğiniz bir spor oluyor eğer scuba diving ise. Surfing, surf yapma, water polo, su sporu, windsurfing, rüzgar sörfü. Gelelim sky, air sports, yani gökyüzü sporları, hava sporları. Base jumping, yüksek bir binadan, çok yüksek bir yerden atlama sporu diyebiliriz. Yüksek bir binanın en tepesinden atlama şeklinde aklınıza tutabilirsiniz. Bungee jumping ise bundan farklı olarak ayağınız ya da bir uzvunuz bir halatla ve aynı zamanda esnek bir halatla bağlı. Yüksek bir binadan halatla atlama sporu. Atladıktan sonra bir süre böyle inişler kalkışlar, yani jumpingler yapacaksınız. Hemen oradan hatırla.
Flying in a hot air balloon. Sıcak hava balonuyla uçma. Nerede yapıyorduk bu sporu? Aslında çok spor gibi de gelmiyor. Biraz turizm aktivitesi gibi, değil mi? Kapadokya'da yapılan o sıcak hava balonlarıyla uçuşlar. Gelelim hang gliding. Hang gliding arkadaşlar, delta kanat sporu. Çok bence ekstrem bir spor bu da. Çünkü bir kanatla uçuyorsunuz, uzun bir süre süzülüyorsunuz ve bunun tekniklerini çok iyi bilmeniz lazım. Çok doğru bir şekilde yön vermeniz lazım. Aman Allah'ım, nefes kesici. High lining. High lining. Benim belki de bu ünitede en sevdiğim spor. Bu spor bir ip üzerinde iki uçurumdan birbirine bağlanmış, bir ucu bir uçurumda, bir ucu diğer uçurumda bir ip düşünün, bir line düşünün ve bunun üzerinde adım adım yürüdüğünüzü düşünün. Tabii ki bütün güvenlik önlemleri alındı. Siz bu konuda çok experience'sınız, çok tecrübelisiniz ama bence korkunç bir spor. Heliskiing. Hemen heli ne çağrıştıracak bana? Helicopter. Helikopter çağrıştıracak. Helikopter sizi çok yüksek bir karlı dağa bıraktı ve siz oradan skiing yapıyorsunuz. O yüzden heliskiing. Paragliding. Bir işin içinde para kelimesi geçiyorsa hemen aklına paraşüt gelecek arkadaşım. Yamaç paraşütü and sky diving, gökyüzü dalışı. Diğer grubumuz land sports, yani kara sporları, arazi sporları. Archery, okçuluk, caving, mağaracılık, cycling, bisiklet, hiking, trekking, doğa yürüyüşü, horse riding, ata binme, atçılık, binicilik, ice climbing. Climbing evet tırmanış. Ancak işin içinde ice varsa bir buzdağına, bir glacier, bir buzula tırmandığını düşün. Ancak rock, biraz sonra göreceksin. Rock climbing derse o zaman bir kayaya tırmanacağız. And ice climbing, buz tırmanışı. Jeep safari, araçla safari turu. Bunda da kilit kelime wild animals, wild nature, vahşi doğa, vahşi hayvanlar. Motor racing, motor yarışı. Mountain biking, dağ bisikleti. Öyle normal cycling değil. Mountain biking. Çok daha extreme, çok daha challenging bir spor. Skateboarding, kaykay and skiing, kayak. Gelelim types of sports. Size bir spor verildiğinde bu sporun hangi gruba, hangi type, hangi kind, hangi tür çeşide girdiğini bilmeniz çok önemli. Eğer az önce de bahsettiğimiz gibi Air Sky Sports diyorsa havada gerçekleşiyor bu sporlar. Extreme spor diyorsa adrenalin, heyecan, tehlike sporları. Individual diyorsa bireysel, takım arkadaşına falan gerek yok. Canın istedi, git yap o sporu. Indoor diyorsa içeri sporları, kapalı mekan sporları. Land sports, arazi, kara sporları.
Outdoor, dışarıda yapılan sporlar. İçeride yapamazsın onları. Team sports, takım sporları. Water sports, su sporları and winter sports, kış sporları. Harika. Devam edelim. Sports equipment. Ekipmanlarımız, araç gereçlerimiz de önemli adventure ünitesinde. Axe, balta, backup parachute, yedek paraşüt, cave pack, mağara çantası, dry suit, su geçirmez elbise, elbow pad, dirsek koruyucu, flashlight, flash, işaret feneri, flight suit, uçuş elbisesi, footwear and shoes, ayakkabı, gloves, eldiven, goggles, gözlük, helmet, kask, ice screw, screw, buz vidaları and kayak. Ne demiştik bu ünitede kayak gördüğümüzde? Aklımıza kayak yapmak gelmeyecek. Ne gelecekti? Yes, incecik bir kano gelecek, bir water sports gelecek. O yüzden kayak bu ünitede bir arkadaşlar nedir? Kanodur. Knee pad, knee pad, diz koruyucu. Çünkü knee biliyorsunuz diz. Life jacket and vest, can yeleği. Most important, çok önemli. And paddle, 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 kürek. Çoğunlukla canoeing or kayaking sporlarında paddle kullanıyoruz. Rope, halat. Bu özellikle base jumping or bungee jumping tarzı air and sky sporlarda çok önemli. Socks, çoraplar. Spray skirt, kayak ya da kano içinde o sulardan atlayıp hoplayıp zıplarken size su gelmesin diye bunu engelleyen bir etek gibi bir kılıf. And torch, el feneri. Wetsuit, dalış giysisi. Wing, kanat. Hangi sporda vardı kanat? Hang gliding. And wrist guard, bilek koruyucu. Harikasınız. Gelelim bu spordaki adjectives yani sıfatlar. Adventurous, macera perest. Amazing, şaşırtıcı. Ambitious, hırslı. And amusing, eğlenceli. Boring, sıkıcı. And challenging, challenge, zorlayıcı, mücadele edici. Charming, büyüleyici. And cold, soğuk. Comfortable, rahat. Bu ünitede rahatlık yok. Bu ünitede her şey extreme. And crazy, çılgın. Dangerous, just tehlikeli derim öğrencilerim her zaman. Akıllarına gelsin diye. Dangerous, just çok tehlikeli. And difficult, hard, zor.
Disappointing, hayal kırıklığına uğratan. Belki bir ekstrem sporu heyecanla denemek istedin. And you tried and denedin. Ancak disappointing senin için bir hayal kırıklığı olduysa bu tür sporlara ya da bu tür tecrübelerine disappointing diyebilirsin. Easy, kolay. Bu ünitede easy işler olmayacak. Entertaining, eğlenceli. Exciting. Her şey exciting bu ünitede. Heyecan verici. Experienced, tecrübeli. Aman ha aman, size bir Zeynep Hoca tavsiyesi. Experienced olmadan sakın extreme spor denemeyin. Extreme, aşırı, en uç, en tehlikeli. Eye-catching, göz alıcı. Famous, ünlü. Fantastic, büyüleyici, müthiş. Fascinating, büyüleyici. Fast, hızlı. Fearless, korkusuz. Less. Bakın burada size güzel bir ipucu vereyim. Eğer bir şeyin sonunda less görüyorsanız sessiz. Fearless, korkusuz. Bu ünitede öyle olmalısın. Frightening, korkutucu. Healthy, sağlıklı. Inexpensive, pahalı olmayan. Inexperienced, tecrübesi olmayan. Interesting, ilginç, ilgi çekici. And magnificent, muhteşem, görkemli. Mysterious, gizemli. Özellikle, bakın bu kelimeyi unutmayın. Mysterious and caving, mağaracılık and scuba diving sporlarında birinde çok gizemli bir mağarayı explore, keşfediyorsun. Diğerinde de underwater, su altını keşfediyorsun. İkisi de çok mysterious, yani gizemli sporlar. Nervous, gergin, kaygılı. Popular, popüler. Risky, riskli, tehlikeli. Bu ünitede her şey risky. Safe, güvenli. Slow, yavaş. Soft, yumuşak. Stressful, gergin. Strong, güçlü. And successful, başarılı. Gelelim sports places, sporların yapıldığı yerlere. Eğer siz atlayışınızı ya da sporunuzu arkadaşlar bir bridge'de yapıyorsanız, bridge nedir bridge? Yes, köprü. Biz köprüde ne spor yapabiliriz? Base jumping yapabiliriz. Bungee jumping yapabiliriz. Ama çok tehlikeli. Building, bina. Bir binadan da base jumping yapabiliriz. Cave, mağara. Caving sporunun uygulanacağı yer. And cliff, uçurum. Tehlikeli. Desert, çöl, desert, çöl. Glacier, buzul. Glacier, buzul. Hangi spor için bize bir buzul gerekebilir? Yes, ice climbing sporu için. Mountain, dağ. Ocean, okyanus. And river, nehir.
Yes. And sea, deniz. Sky, gökyüzü. Harika değil mi? Yani gökyüzünde olmak, o manzarayı hissetmek, korkmuyorsanız müthiş. Underwater, su altı and waterfall, şelale. Arkadaşlar. Evet, sporların yapıldığı yerler, sport places da bu kadar. Gelelim other important words. Diğer önemli kelimelerimiz neler? Accident, kaza, Allah korusun olabilir. Çünkü eğer bir extreme sporla uğraşıyorsanız accident'lara da bence hazırlıklı olmalısınız maalesef. Akrobatik, akrobasi, age range, yaş aralığı. Her sporu her yaşta kafanıza koyduğunuz anda gidip yapamazsınız. O yaş aralığına uyup uymadığınız önemli. Climate, iklim. Her sporu her climate'de de yapamayız. Her iklimde yapamayız. Compare, karşılaştırmak. Cost, maliyet. Eğer bir cümlede cost ifadesi geçiyorsa bir money, bir para karşılığından bahsedecek. Courage, cesaret. Decide, karar vermek. Demonstration, gösteri. Destination, gidilecek, hedef, yer. Kafanıza koyduğunuz yer. Experience, deneyim. Expert, uzman. Bu işi eksperine bırakın diyoruz ya, Türkçe'ye de geçti artık. And explore, keşfetmek. Çok önemli bir kelime. Explore, keşfetmek. Gear, vites. Instructor, eğitmen. Reach, ulaşmak. Scenery, view, manzara. Skyscraper, gökdelen. Speed, hız. Steering wheel, dümen, direksiyon. Stuntman, dublör ve take risk, risk almak. İşte kelimelerimiz bu kadardı. Let's have a look at expressions. İfadelere de bir bakalım. Eğer bir cümlede karşınıza çıkıp diyorsa ki "What kind of sports do you prefer doing?" diyorsa size ne tür spor yapmayı prefer, tercih edersin diye soruyor. Ya da size "What kind of sport is it?" Bu ne tür bir spor? O ne tür? Yani türü ne? Sky sports mu? Individual sports mu? Team sports mu? Extreme sports mu? Gibi. Which extreme sports do you prefer? Hangi zorlayıcı sporu tercih edersin? What do you need? Burada da kilit ifademiz need for this sports. Bu spor için neye ihtiyacın var diye soruyor. Yani ekipmanları cevap olarak kullanmanız lazım. What's the aim of it? Peki bunun amacı ne? Bu çoğu zaman ekstrem sporlarda bir amaç aramayalım. Tek aim, tek amaç adrenalin, feeling the excitement, heyecan hissetmek. Why do people prefer this sports? Neden? Why? Neden insanlar bu sporu tercih ederler? Is it entertaining? Eğlenceli mi?
Where do people do this sport? İnsanlar bu sporu nerede yaparlar? Who? Kim? Who takes the most risk? Kim en çok risk alır? And would you like? Neydi would you like? İster misin? To try this sport? Bu spor denemek ister misin? Diye de expressions'larımızı tamamlıyoruz. Step 19, 19. etabın kelimelerini tamamladık. Hadi azıcık da şöyle bakalım. Nelerine bakalım? Sorularına bakalım. Birkaç pekiştirelim. Birinci bölüm, Get It Now. Read the explanations and try to guess the sports. Okuyalım bakalım. Eğer bize diyorsa ki exploring the world underwater. İşte kilit ifademiz burada. Bize underwater diyorsa, su altını keşfetmek diyorsa bahsettiğimiz spor her zaman ama her zaman scuba diving olmak zorunda. Başka seçeneğimiz olamaz. Ve diyorsa ki number two, jumping out of a flying plane is crazy, but I'm crazy too. Bir uçaktan, uçan bir uçaktan atlamak çılgınca ama ben de çılgınım diyerek devam etti. Ne olabilir bu arkadaşlar? Skydiving olabilir. Skydiving, gökyüzü dalışı. Hadi üçüncüyü de yapalım. Watching wonderful views. Harika bir manzaraları izlemek. In a balloon dediği için hemen cevabın ne olduğunu biliyorum. Hot air balloon. Diğer sorular senin arkadaşım. Hemen ikinci bölüme bakalım. Find the missing letters. Görsellere bakıyorsun. Buradaki boşlukları tamamlıyorsun. Bu görev de senin. Hadi biz let's practice. Biraz uygulama yapalım. Birinci soruya baktığımda diyor ki I love being in nature on the sea. Ben denizde, o doğada olmayı, denizde olmayı seviyorum diyorsa hemen şıklardan sea gördüğüm için, deniz gördüğüm için bir ne arayacağım? Water sports arayacağım. Horse riding? No. Motor racing? No. Sailing. Neydi sailing? Denize açılmak. Harika olur aradığım cevap. Sensin. Rock climbing olamaz. Number two. Pamela tried skydiving, base jumping and highlining. Pamela neler denemiş? Gökyüzü dalışı, base jumping, highlining. Allah'ım, denemediği ekstrem spor kalmadıysa o kişi nasıl biridir? Tam bir adrenalin junkie. Yani tam bir heyecan tutkunudur. Diğer sporları sana bırakıyorum ve bir sonraki etapta görüşeceğiz. Anladık mı bu ekstrem spor kelimelerini? Bu üniteyi çok seviyorum. Bence sen de seviyorsun arkadaşım. Kelimelerine özenle ve benim bahsettiğim gruplara göre çalış lütfen. Bir sonraki etapta da görüşelim. Hoşça kal.